Diyor.
Evet millet, geri döndük. Ee, map'i baştan açtık e, normal modda.
Düzelsin diye. Aynen. Normal modda açtık.
Hani düzelme ihtimali olabilir diye.
Ve bu fik- fikir Dash'ten çıktı bu arada arkadaşlar.
Ya estağfurullah. <laughs> Ama işe yaradı galiba.
Yellow.
Çünkü en başta bas, baktığımız o bug'lu not bu sefer bug'lu değildi. Ee, muhtemelen burası da düzeldi diye tahmin ediyoruz.
Aynen. Zombi. Zombi. N iki bin yirmi dört. Yine aynı lan.
Kapibara mı ama bizim şey?
Kapibara değil. Şey. Zombi zombi. Ben mi gireyim? Login zombi yazıyorum. Dua et.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah. Besmele çek yapmadan önce.
Arkadaşlar bu arada Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ye- yellow yazıyordu şeyde.
Ha, ben baktım şimdi, evet.
Login zombi yazdım. Deny'ladı ama.
Ciddi misin?
Vallahi deny'ladı. Login zombi yazdım bir kez daha. Yine deny'ladı.
Bu arada Türkçe'ye çevirmiyor, evet.
Bir daha bakalım. On, only the team member with badge yellow has access to system.
Zombi ya. Abi gene mi ya?
Niye yanlış yapıyoruz bunu ya? Beyaz da şey zaten. Yellow zombie değil mi? Yanlışımız yok.
Evet.
Zombie. Tamam.
Tam küfürlük şu anda, biliyor musun?
<clears throat> Black Mamba diyor. Kahverengi bile varmış lan. Olmadı be. Üzdü bu. Lan kapibara yine var.
Onun ağzına tüküreyim kanka. <laughs> Lan kapibara yazıyordum.
Biraz üzdü. Platypus. Platypus. Bir de Platypus değil, saçma sapan bir şey var.
Of ya. Oldu sandım.
Bu ne oğlum şu?
Harbiden olacak sandım ya.
Bu arada abi ben de bu arada çözdün sandım.
Oğlum şu ne lan? Ha tamam, bir şey değilmiş.
Gerçekten çözdün sandım biliyor musun? <laughs> Şey istiyor.
Ne oldu?
<laughs> Sana geliyorum. <coughs>
Helal.
Sağ ol.
Abi ya ne kadar besmele çektiysem bugün hiçbiri tutmadı ya. Kendimi kötü hissettim ha. Maçta da o en az yüz tane besmele çektim ben.
Hepsini tek tek temizleyip bir kapibara yapsın.
Tövbe estağfurullah.
Bir şey eksik mi yapıyoruz diyeceğim.
Yok kanka, videoda <laughs> şey.
Yok işte hani videonun belki atladığımız kısımları var. Şeyleri ne yapacağız?
Aa, ben şeyleri nereye gireceğimizi buldum. Koyacağımızı buldum lan. Şeyleri.
Hı.
Kadehleri.
Nereye?
Kapı var ya, çiçekli kapı. O, o her bir yoncanın her bir yaprağı bir şey kadeh. Dört tane lazım.
Olabilir, mantıklı.
En ortaya da anahtar lazım. Bir tane de anahtar bulacağız bir yerde.
Bence biz burayı geçemeyeceğiz. Acaba e, normalde açınca şey geldiyse hard'da açınca <laughs> burası da düzelir mi?
Ya yok oğlum, ne alakası. Adamlar daha şeyde bitiriyor.
O kadar da değil.
Normalde bitiriyordu galiba. Login Yellow'u sen mi dedin?
Kanka çok saçma. Bence normalde açtık değil de oyunu İngilizce yaptık diye düzeldi o, biliyor musun?
Bence de. Şeyle dediğin gibi şeyle pek bir alakası yok onun. Normalde. Ama en azından bir şeyi düzelttin. İngilizce düzeldi yani.
En azından bug düzeldi oradaki de bu düzelmiyor.
Bu neyle alakalı olabilir?
Aynen, ben de tam onu düşünüyordum. Biliyor musun?
Bilgisayar kodları. Bence bu da bilgisayarın İngilizce olmasıyla alakalı olabilir mi?
<laughs> Tamam da oyunu İngilizce açınca bilgisayar da otomatik İngilizce olmuyor mu? Ayrıca login'i kabul ediyor. Onu da unutma.
Ay yazar. Sen dene sen biraz. Ananı requires mı dedi lan, o bana kabul mü etti? Yok. Has yellow, yellow diyor.
Of ya.
Yellow doğru. Sarı olan. Fat Cat değil. Bunların takma isimleri bunlar ya benim.
Abi harbiden olacak sandım ya.
Ben de bu arada ben de olacak sanırım. Yok edin diyor oğlum bu kartı. Görevden sonra. Kimse bulmasın diyor.
Hay zombine de.
Yine N iki bin yirmi dört bu arada. Acaba bu N iki bin, N iki bin yirmi dört olan kartta mı sıkıntı var ya?
Acaba acaba bozuk olan o mu?
Çünkü farkındaysan N iki bin yirmi dört olmayınca bir daha baştan açıp bir daha mı denesek?
Hızlı hızlı deneyelim mi?
N iki bin yirmi dörde denk gelmesin.
Tamam gel deneyelim.
Gel. Kapat.
Arkadaşlar videoyu bitirelim, biz baştan başlayacağız.
Aynen. Bunu at.